Pazar. Geçen geçtiğimiz pazar Cübbeli Ahmet Hoca biliyorsunuz bir saldırı oldu. Bir tane kendini bilmez, haddini bilmez, hududunu bilmez. Cübbeli Hoca'ya küfür ederek boğazına yapıştı. Korumanın müdahalesiyle arkadaş paketlendi. Emniyet güçlerine teslim edildi. Biz bununla alakalı e, videoyu çektik. Ben bugün e, farklı bir şey konuşacağım. Çünkü toplumun, insanların nabzını konuşmak lazım. İnsanlar bu konuda ne düşünüyor? Bunları bilmek lazım. Geçen bu Cübbeli Hoca'nın C N N'de e, katıldığı zaman söylediği şeylerle alakalı çok kısa konuştum dedim. Bunu haftaya konuşacağım dedim. Cübbeli Hoca C N N'e bağlanıyor. C N N'de sadece Abdülkadir Selvi, sadece Abdülkadir Selvi Cübbeli Hoca'yı hani destekliyor tabiri caizse. Diğerleri resmen sanki hani Cübbeli Hoca canlı yayına katılsa da şu adamı bir aşağılasak havasındalar. Hele o spiker bayan, baktım işi gücü bıraktı. Cübbeli Hoca'yı konuşturmuyor. İşte böyle konuşulmaması lazım, böyle yapılmaması lazım. Niye böyle söylüyorsunuz? Bir de seriye motora bağladı. Bak hızlı hızlı konuşuyor. Cübbeli Hoca konuşturmuyor. O Hüseyin Taha Karagöz müdür nedir o? O da zaten ayrı bir terane çalıyor orada. Ayrı bir terane çalıyor. Neyse. Bir şey söyleyecektim de söylemeyeyim. Ben o gün de dedim. Hani şahsım olarak konuşuyorum. Eğer orada ben olsaydım Cübbeli Hoca'nın yayından çıkardım kardeşim. Şunu söylerdim. Siz beni bu yayına niye bağladınız? Hayırdır? Siz beni bu yayına bana işte üst perdeden konuşmak ya da bana işte şöyle şöyle yap böyle böyle konuşma demek için mi bağladınız kardeşim? Hayırdır dedim. Tak kapatırdım abi. Siz ne ayaksınız ya? Vallahi Cübbeli Hoca iyi sabretti. İyi sabretti neyse. Ben dedim bu konuyu inşallah konuşacağım. Şimdi asıl konuşacağım mevzuya geleyim. Yine maalesef kendini bilmezler. Mevzuya girdi. Ne dediler arkadaşlar? Cübbeli Ahmet kendi adam tuttu dediler. Evet. Kendi adamı dediler. Ondan sonra geçen bir tanesi bizim videonun altına yorum yazmış. Ya siz de kardeşim diyor, herif diyor dokunmadı bile diyor. Almışsınız bak almışsınız sanki ben dövmüşüm adamı. Sanki orada ben dövmüşüm. Keşke ben olsaydım. Neyse. Şimdi oralara girmeyeyim. İşte diyor almışsınız adamı diyor, üç kişi dövmüşsünüz diyor. Adalet mi bu diyor, yaptığınız iş mi diyor.
Muhabbete bak. Hani şunu demek istiyor. Yani bırakın adam bari dövseydi. En azından gırtlağını sıkıp Cübbeli Ahmet Hoca'yı yere yatırsaydı bari öyle dövseydiniz. Adam diyor dokunmadı bile diyor. Daldınız diyor adamı üç kişi diyor, adamı ne, ne hale getirdiniz diyor. Böyle iş mi olur diyor. Böyle adalet mi olur diyor. Abi nasıl insan bunlar ya? Biri der kendi adamları para tutmuş, kendi adamlarını kendini işte şey yapmak için, kendini parlatmak için, kendini gündem... Lan Cübbeli Hoca'nın gündemde durma ihtiyacı yok ki. Zaten aldığı nefes haber. Aldığı nefes haber. Ha, öyle abi. Ne yaparsa yapsın. Hele bir tanesi çıkmış ne diyor? Cübbeli Hoca'nın yardımcılarından bir tanesi, zaten videoyu herkes gördü. Herkes paylaştı. Böyle siper için kendini Cübbeli Hoca'nın böyle önüne kapatıyor. Böyle ikisinin böyle şey videoda yan yana gözüküyor böyle şeyler, suratları. Böyle yani Cübbeli Hoca böyle dönmüş, o da böyle dönmüş. Hani yüzünü siper ediyor Cübbeli Hoca. Tam o anı fotoğraf ekran görüntüsü almışlar. Yani bilmeyen biri, açık konu yani bilmeyen biri der ki hakikaten orada Cübbeli Hoca adamın kulağına bir şey söylüyor. Yani fotoğraf ona müsait ama diyor ki şuna bak diyor, o şey esnasında bile diyor adamın diyor adamının kulağına bir şey söyleyecek fırsatı bulmuş diyor. Lan videoda videoya bakıyorsun, videoda alakası yok. Yani o anda böyle anlık bir şey hızlı cereyan ediyor. Oradan kendini böyle siper ederken Cübbeli Hoca da kafasını böyle çeviriyor. Hani onun dudağıyla kulağı böyle kafası böyle yakın mesafe. Sanki böyle hani baktın hani ekran görüntüsü durdurduğu zaman böyle bir şey çıkabiliyor. Hani biraz art niyetliysen, pisliksen, ha öyle söyleyeyim, pisliksen bunu çıkartabilirsin. Ve bunu çıkarmışlar. Şuna bak diyor, bu halde bile diyor adamın kulağına bir şey söylüyor. Tezgah lan bu diyorlar, tezgah. Tezgah bu diyorlar ya. Cübbeli diyor kendini dövdürdü. Diyor yine diyor şey yaptı diyor. Efendime söyleyeyim kendini diyor işte ne deniyor? Ha, mazlum. Mazlum konumunda diyor. Yine diyor ajitasyon yapıyor diyor. Ya arkadaş yani videoları izlersen zaten neyin olduğunu anlarsın. Kimse kendine küfür ettirmez. Adam açık açık. Her, hepiniz duydunuz ya. Bütün Türkiye duydu adamın ettiği küfürü. Hadi diyelim ki kendi yaptırdı. Ulan insan kendine küfür ettirir mi? Manyak mıyım ben? Böyle bir şey olsa bile derim ki çaktırmadan vur bir tane kaç bilmem ne olacak işte falan filan. İyi daha ben niye tövbe anama avradıma kendime küfür ettireyim ki? Kafe miydim ya? Zaten adamın tövbe estağfurullah bütün sülalesini sabah akşam küfür edenler var. Bak bir adamla tanıştım ben. Dedi ki, ismini vermeyin, birileri dedi. Sohbetten sonra hatırlatın kim olduğunu söyleyeceğim size. Birileri dedi, bize dedi kapı kapı dolaştırıp Cübbeli Hoca'ya küfür ettiriyorlar dedi. Tabi. Bak kapı kapı bizi dolaştırıyorlar dedi. İnsanlar dedi Cübbeli Hoca'yı kötüleyip Cübbeli Hoca'ya küfür ettiriyorduk dedi ya. Adam bunu itiraf etti ya. Ya biz dedi ne yapmışız, kimlere hizmet etmişiz dedi ya. Tabi elhamdülillah pişman olmuş, tövbe etmiş. Ama işte bak insanların zihninde Cübbeli Hoca'yı ne kadar böyle kötülüyorlar görüyor musun? Aynı bize de o yapılıyor.
İşte bak Hüseyin şöyle, Hüseyin böyle, bilmem ne böyle hani yapıyorlar ya. Bilmeyen adam ne diyor? Vay demek Hüseyin'i söyle, Hüseyin böyle diyorlar. Bilmeyen adam öyle der. Araştırdın mı Hüseyin'i? Yok. Sen bu konuyu araştırdın mı? Yok. İşin arkasına baktın mı? Yok. Döven adam işte o adam. Ya abi en basit kendi adamı e ulan bir araba sopayı da adam. Zaten o mübarek koruma zaten iki üç tane vurdu. Lavuk paket oldu yani. Herif dümdüz asfaltta bir oldu. Emniyet şeridi oldu orada yani. Yani orada gelen geçen ilk başta gelen geçen yol geçen ana döndü yani. Ulan ben o dayağı göze mi alırım? Manyak mıyım ben? Kafayı mı yedim de yani? Gelin beni dövün. Şimdi şey derler, cübbeli şu kadar para vermiş dediler adama. Onu da yaparlar. Ya bunlardan her şey beklenir. Dedim ya hani bir insan bir insanı sevmiyorsa, karşıdakilerden bahsediyorum aslında. Biz elhamdülillah onlara hiç böyle bir şey muamelede de muhabbette bulunmadık. Rabbim de bize böyle yani göstermesin o günleri. Amin. Amin. Onlardaki zihniyet ne? En kötü şey neyse onunla şey yapalım. Hakaretin, küfürün hep en zirvesini yapalım. Rabbim Celle Celaluhu Cübbeli Ahmet hocamıza hayırlı uzun ömür versin. Amin. Amin. Sağlık, sıhhat, selamet versin. Amin. Amin. Onun da bizim de etrafımıza ne kadar İslam düşmanı varsa, ehl-i sünnet düşmanı varsa, sakallı, cübbeli sahtekarlar varsa Rabbim hepsini temizlesin. Amin. Amin. Yani en çok zarar yine bize kimden geliyor? Sakaldan, cübbeden geliyor. Maalesef ite köpeğe de malzeme veriyoruz.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.